Selam.
Selam.
Bu, bu akşam çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Yani okulda böyle formayla olunca şey <laughs> yani dışarıda çok görüşemiyoruz ya biz şimdi hani. Yani normal giysiler olmayınca da anlayamıyor insan tabii. Neyse bayağı bayağı değişik geldin ya. Değişik.
Değişik derken?
Uzaylı gibi değil. Uzaylı gibi değil yani. Yani ama şimdi uzaylı olsaydı bir garip olurdu yani değil mi bence? Hani böyle anteni var, yeşiller.
Ya bir sorsana bana bir. Bir sorar mısın neden diye? Neden hani bir sor neden uzaylı?
Ben yalnız şu an bayağı tedirginim. Uzaydan sonra ne gelecek acaba?
Ben de tedirginim.
Baştan mı başlasak?
Çok iyi olur ya. Şey Yağmur. Çok güzel görünüyorsun bu akşam.
Teşekkür ederim.
Oturalım istersen.
Can, ben gerçekten çok eğleniyorum ama artık gitmem lazım. Annem merak eder.
İyi gidelim o zaman, ben bırakırım seni eve.
Yok, hiç gerek yok.
Ya saçmalama. Gidemezsin bu saate tek başına.
Ya duraktan taksi çağırırız.
Ya olmaz öyle şey, Allah Allah. Ben bırakacağım dedim. Gidelim işte.
Tamam. Ee, o zaman ben bir Zeynep'e gidip hoşça kal.
İyi ben bir Kerem'e uğrayayım o zaman.
O zaman ben hemen geliyorum.
Sen git bence, ben de bir Kerem'e bakayım.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Zeynep, sen daha burada mısın? Biraz daha buradayım, giderim sonra. Can beni eve bırakmak istiyor da. Hayırdır? Ya bilmiyorum ama çok iyi davranıyor. İyi, hadi bakalım. Tamam, sonra görüşürüz o zaman. Ben şurada ineyim.
Ha burada mı?
Evet.
Ee, burada oturuyorsun yani.
Evet, yeni taşındık.
Ee, daha önce nerede oturuyordunuz?
Bebek'te. Ee, ben en iyisi gideyim artık. Tekrar çok teşekkür ederim.
Tamam. Yağmur.
Efendim?
Şey diyecektim ben. Ee, ya biz bir ara böyle bir sinemaya mı, dışarı mı? Yani yemek yiyelim bence. Bir ara yemek mi yesek ya?
Hmm, olabilir.
İyi, süper o zaman.
Ben artık gitmeliyim.
Tamam.
Ee, sonra konuşuruz.
Konuşuruz konuşuruz tabii. Git sen, git.
Tamam.